Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, Gaziantep'te partisince düzenlenen iftar programına katıldı. B T P lideri burada gündemi ve seçim sürecini değerlendirdi.
Profesör Doktor Haydar Baş Bey, Gaziler şehrine hoş geldiniz.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, partisinin Gaziantep İl Teşkilatı'nca düzenlenen iftar programına katıldı. Gaziantep'lilerin yoğun ilgi gösterdiği program, Genel Başkan Yardımcılarının gündemi değerlendirdikleri konuşmalarla başladı.
İşte bölgemizi karıştırmak isteyenler önümüzü kesmek için her türlü oyunu oynadılar.
İftar sonrası kürsüye Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş geldi. Bağımsız Türkiye Partisi lideri, milli ekonomi modeliyle ortaya koydukları projelerin ve bu projelerin kaynaklarının ne kadar kıymetli olduğunu anlattı. Size bu kaynakları temin edebilmek için kadrolar halinde gece gündüz çalıştık diyen Profesör Doktor Haydar Baş, dünya beni dinledi, ayağa kalktı. Öyle değil mi? Rusya vatandaşına iki bin dolar asgari ücret veriyor diye konuştu. Konuşmasını birlik beraberlik mesajıyla noktalayan Profesör Doktor Haydar Baş, sizin karnınızı ben doyuracağım, sırtınızı ben giydireceğim, geleceğinizi ben garanti altına alacağım. Ülkede birliği, beraberliği, dirliği ben sağlayacağım. Alevi-Sünni çatışmasını ben önleyeceğim. Bu milleti bir bilek, bir yürek ben yapacağım dedi.
Anlattığını duydunuz mu?